Merhaba arkadaşlar. Şu üçüncü soruyu çözelim. Sorumuz yine bir fonksiyon sorusu. Şu sorunun giriş kısmı önemli. X pozitif çift sayı olmak üzere f fonksiyonu x'ten küçük tüm tek doğal sayıların toplamı biçimde tanımlanıyor. Şimdi x'e kafadan bir değer verin. Kafadan bir değer verin. Şunu nasıl yazabileceğimizi görelim diye. Örneğin x altı olursa fonksiyon ne olur? X'ten küçük tüm tek doğal sayılar. altıdan küçük tüm tek sayılar nedir? beştir, üçtür, birdir doğal sayı. Yani ne olmuş oluyor? Biz şu değeri önce bir azaltıyoruz. Doğru mu? Sonra kaç azaltıyoruz? Şu değerden de devam edersek iki azaltıyoruz. Sonra bir daha iki azaltıyoruz. O şekilde gidiyor. X'e bir değer daha verelim. Örneğin X'e ne diyelim? yirmi diyelim. Bundan önce gelen, yani yirmiden önce gelen küçük, yani yirmiden küçük tek doğal sayıları nasıl yazarız? on dokuz, sonra on yedi, sonra on beş, tık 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 bire kadar. Şimdi mantık bu. X buysa bundan küçük tek doğal sayıları nasıl yazıyoruz? Önce bunu bir azaltıp yani on dokuz, sonra on dokuzdan sonra işte bu şekilde ikişer ikişer azaltıp bire kadar geleceğiz. Sorumuzun çözümüne devam edelim. O halde fx artı dört nedir? Şimdi x çift bir sayıdır. dört fazlasıyla ne olacak? Çift olacak. X artı dörtten sonra gelen tek doğal sayılar ne olacak? Az önceki mantığa göre x artı üç. Sonra bundan ikişer ikişer azaltacağım. Ne olacak? X artı bir olacak. İki tane daha azaltırsam x eksi bir olacak. Sonra ne olacak? X eksi üç. Ta ki kime kadar? bire kadar. Şu fx artı dördün cevabıydı yazdığım şey. Şimdi fx'in cevabını yazalım. Kural bir daha görelim. X'ten küçük tüm tek doğal sayılar. X'ten küçük tek, tüm tek doğal sayılar. X'ten küçük kim var? X eksi bir var. Sonra iki azaltacağım. iki azaltırsam ne olur? X eksi üç şu şekilde kime kadar gelecek? bire kadar gelecek. Şu artı sekseni unutmayalım. En sonunda artı seksen burada verilen ifadedir. Peki <clears throat> şuna dikkat ettiniz mi? Şu bir, şu biri götürüyor. Şurada bir terim var, o da onu götürüyor. Şu şekilde x eksi üç, x eksi üç götürüyor. X eksi bir, x eksi biri götürüyor. Burada sadece ve sadece x artı üç ve x artı bir kalıyor.
Topladığınız zaman iki x artı dört eşittir. Bu tarafta sadece kim kaldı? seksen kaldı. iki x eşittir yetmiş altı. X kaç gelir? otuz sekiz gelir. Zaten bizden istediği değer de x'tir. Dolayısıyla cevabımız kaç olacak? otuz sekiz olacak.